Perfect, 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 perfect.
Daelim S3 yenilemenin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde Daelim'in mekanik aksamını elden geçireceğiz. Duyduğunuz ıslık sesi fren balatalarının beni değiştir diye çığlık atmasıydı. Daelim şu anda 50.000 kilometrede ve bazı ufak problemleri var. Bunlardan bazıları soğukken zor marş alması. Daelim üstten çift eksentrikli 4 subaplı, su soğutmalı 25 beygir güce sahip yüksek performans sunan Dodge motor olarak da bilinen motora sahip. Ve bu 50.000 kilometredeki motorun subapları oldukça aşınmış durumda. Bu da motorun soğukken zor marş almasına sebep oluyor. Motoru sökerek işe başlayacağız. Motoru söküp üst kapağı işin uzmanı bir rektifiyeciye göndereceğim. Görüntülerin bazılarını kaybettiğim için size hepsini gösteremeyeceğim ama yapacağım işlemleri anlatabilirim. Subap yuvaları ve subaplar zamanla aşınır ve havayı geçirmeye başlar. Bu da yanma odasında doğru bir yanma gerçekleşmesini zorlaştırır. Motor zor marş alır ve sağlıklı çalışmaz. Bu durum düzeltilebilir. Daelim için 4 adet çelik subap takımı yaptırdım. Üst kapağı söküp işin uzmanı bir rektifiyeciye subaplarla birlikte teslim ettim. Hazır motoru sökmüşken silindir kısmıyla da ilgilenmek istedim. Silindirin içinde ufak kılcal çizikler başlamıştı. Henüz yağ yakma gibi bir durum yoktu ama yine de işimi sağlama almak için silindiri de söküp homlama işlemine verdim. Homlama silindirin iç kısmında oluşan kılcal çiziklerin yok olması için yapılan bir işlemdir. Çizikler silindir için iyi değildir. Bu çizikler zamanla büyür ve yanma odasına yağ sızmasına sebep olur. Motor yağ yakmaya başlar ve yanma odasında bu çizikler basınç kaybına sebep olur. Basınç kaybı yani kompresyon kaybı aracınızın güçten ve çekişten düşmesine sebep olur. Silindir homlama işleminden geldikten sonra eski piston sekmanı takmak doğru olmaz. Çünkü önceki çizikler sekmana zarar vermiştir ve piston da haliyle yorulmuştur. Yeni bir tane orijinal Daelim pistonu aldım ve silindir de genişlediği için önceki sekmanlardan bir boy büyük sekman takımı ile motoru yeniden toplayıp Daelim'in üzerine taktık. Dodge motorlar üstten çift eksentriklidir. Daelim'in eksentrik millerinin bir tarafı rulmanlı, bir tarafı yataklıdır ve zamanla bu yataklar aşınır. Şimlere sahip üst kapağın şimlerinde yıpranma oluşur. Bu da subap ayarlarının bozulmasına sebep olur. Bu üst kapağı sadece işin uzmanı ayar yapabilir. Tabi bu arada silindir ve üst kapak gelene kadar motor bloklarını temizledim. Yeni bir termostat taktım. Sıcaklık sensörünü yenisiyle değiştirdim ve egzozu da yanmaz boyayla boyadım.
Ben şu kapağın contası açsın dedi gelin sen.
Şu kapağın contası sığdırdı. Geri düzeldi ama şu anda.
Daelim'in motor kısmını hallettik. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor artık. Şimdi sıradaki sorunumuzu halledelim. Bu CVT şanzımana sahip Maxi Scooter'ın kalkışlarda ufak bir titreme problemi var. Bu sorunun büyük ihtimalle kaynağı triger kayışı. Kayışa ulaşmak için debriyaj muhafazasını ve kapaklarını sökmem gerekiyor. Bunun için bir alyan anahtarı kullanarak dış kapakları söküyorum. Debriyaj kapağının üzerinde 6 adet metrik 8 cıvata var ve bu cıvatalardan bir tanesi uzun, geri takarken bunun yerini karıştırmamalıyız. 8 mm T anahtar kullanarak cıvataları söküyorum. Cıvataları söktükten sonra debriyaj kapağını çok zorlamadan yerinden çıkartacağım. İleri geri ufak hareketlerle kapağı gevşetiyorum ve çekip yerinden çıkartıyorum. İlk dikkatimi çeken kapağın iç tarafındaki siyah tozlar. Bunlar yıpranan triger kayışının tozları. Kayışın ne kadar yıprandığını gözle görebilirsiniz. İçindeki ipler açığa çıkmış. Kayış inceldiği için sarsıntılı çalışıyor. Bu da kalkışlarda titreşime sebep oluyor.
Ben kayıt nasıl oynuyorum?
Kayışın ne kadar çok sallandığını görebilirsiniz. Kayışın bu şekilde olması hem ön varyatöre hem de arka varyatöre zarar verir. Uzun süre bu şekilde kullanılması doğru olmaz. Bu kayışın acilen değişmesi gerekiyor. Kayış iyice uzadığı için her turda motor bloğuna çarpıyor ve her çarpmada biraz daha parçalanıyor. Kayışı değiştirmek için ön varyatörü ve arka varyatörü sökmemiz gerekiyor ve bu işlemi elle yapmamız çok zor. Bunun için bir kompresör kullanacağız. Kompresörün çıkış basıncını 8 bara ayarlıyorum. Ön varyatörü sökmek için 19 lokma, arka varyatörü sökmek için ise 18 lokma kullanacağız.
Hava tabancamızı takıp sökmeye başlayabiliriz. Arka varyatörün tamburunu çıkartıyorum. Burada gördüğünüz toz balata tozu. Tamburun içi fena değil. Ufak bir zımparayla kurtarabiliriz. 19 lokma kullanarak ön varyatörü sökeceğim. Ön varyatör göbeğinde bir boşluk olmaması güzel. Sadece varyatör yüzeyinde kayış biraz iz yapmış. Bu da geçici bir durum. Şu an bizim için bir problem değil. Arka varyatörü çekerek yerinden çıkartıyorum. Ve kayış yuvasından kolayca çıkıyor. Arka varyatörümüzün de durumu iyi. Sadece biraz balatalar yıpranmış. Onlara da ufak bir ayar yapacağız. Kayış için ne yazık ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İçindeki teller bile dışarı çıkmış. Oldukça yıpranmış durumda. Bu şekilde kullanılmaya devam edilseydi büyük ihtimalle kopardı ve araç yolda kalırdı. Ve ayrıca kopana kadar araca da zarar verir. Ön varyatör, arka varyatör, hatta silindir pistona kadar zarar verir. Ve bu sebeple mutlaka periyodik bakımlarda kayışın kontrol edilmesi gerekir ve gerekli periyotlarda değiştirilmesi gerekir. Yeni kayış ile eski kayışı yan yana getirdiğimizde aradaki farkı çok daha rahat anlayabilirsiniz. Eski kayış inceldiği için kalkışlarda aracın titremesine sebep oluyor. Ön varyatör doğrudan krank miline bağlıdır ve motor devri yükseldiğinde ön varyatörün içindeki bagalar merkez kaç kuvvetiyle dışa savrulur. Bu esnada ön varyatörün iki parçası birbirine yaklaşır ve kayışı dışa doğru iter. Yani küçük bir dişliden büyük bir dişliye dönüşür. Arka varyatör ise bu sistemin tam tersi prensip ile çalışır. Büyük dişliden küçük dişliye dönüşür. Kayış dış taraftan arka varyatörün merkezine doğru yakınlaşır. Arka varyatör kayıştan aldığı ivmelenme ile tamburun iç kısmında yay ile gerilen balataları merkez kaç kuvveti ile tambura doğru iter ve balatalar tamburu tutup çevirmeye başlar. Tambur ise bir dişli aktarma grubuna bağlıdır. Arka varyatörden aldığı hareketi bu dişli aktarma grubu sayesinde arka tekerleğe iletir. Bu şekilde ön varyatör çapı büyürken arka varyatör çapı küçülür ve araç hızlanır. Bu sistem sayesinde sonsuz vites oranı elde edilmiş olunur. Bu sistemin en zayıf yanı ise güç aktarma organının kauçuk kayış olmasıdır. Bütün yükü ve gerginliği bu kayış çeker. Belirli periyotlarda değişimi gerekir ve varyatörler de zamanla yıpranır. Temelde mantık olarak çok güzel bir sistem ama sürekli bakımlı olması gerekir. Teknolojinin gelişmesiyle bu sistemde ileride çok daha verimli ve daha az bakım isteyecek bir hale gelecektir. Ön varyatörün bagalarını da kontrol edelim.
Bu tahrik setinin de değişmesi iyi olacaktır. Ben bunlar yerine performans bagaları kullanmayı tercih ediyorum. Daelim S3 için özel olarak üretilmiş olan bu performans bagalarını kullanacağım. Bunlar daha düşük bir motor devriyle ön varyatörün daha çabuk görevini yapmasını sağlayacak. Bu da bize yakıt tasarrufu ve daha uzun menzil sağlayacaktır. Eski bagalarla arasında oldukça büyük bir tasarım farkı var. Performans bagalarımızı bu şekilde ön varyatörün içine yerleştiriyoruz. Arka varyatörün balatalarını ise ince bir zımparayla sadece yüzeylerini temizliyorum. Balataların daha iyi tutunabilmesi için tamburun iç zeminini de ince bir şekilde zımparalayacağım. Arka varyatörü açıp kayışımızı yerleştirebiliriz. Ön varyatörün diğer yarısını da temizleyip yerine geri takacağım. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey krank mili üstündeki dişlerin varyatörün diğer yarısındaki dişlere tam oturması. Tam oturmadan sıkarsanız krank miline zarar verebilirsiniz. Pulu takıp somunu önce elimle sıkıyorum. Arka varyatörün yerine tam oturduğuna emin olup tamburu takıp somunu takıyorum ve somunu da elimle sonuna kadar sıkıyorum. Kayışımızın montajını bitirdik. Ön varyatörü ve arka varyatörü de bakımdan geçirip bu kısmı tamamladık. Şimdi 10T anahtar kullanarak debriyaj kapağı üzerindeki ön varyatörün hava filtresini sökeceğim. Bu CVT şanzıman hava soğutmalıdır ve ön varyatörün üzerindeki kanatlar sayesinde bu filtreden havayı geçirerek debriyajın soğumasını sağlar. Bu filtre uzun süredir temizlenmemiş, oldukça kirli durumda. Bunu güzelce temizleyeceğiz. Bu filtre tıkalı olursa CVT şanzımanın içindeki sıcaklık artar ve kayış daha çabuk yıpranır.
CVT şanzımanın hava filtresini temizleyip yerine geri taktım. Debriyaj kapağını şimdilik öylesine temizledim. Kaportayı onardığım bölümde bu blokları tekrardan temizleyeceğim. Debriyaj bakımımızı da bitirerek aracın kalkışlarda olan titreme problemini çözdük ve uzun süre sorun çıkarmayacak bir debriyaja sahip olmasını sağladık. Daelim S3 için bu bölümlük yapacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.